Amcam coştu coştu.
Bu millet ekmek yemeyecek mi ya? Gidip Yunan tutsun balığı. Biz, biz bir şey tutmayalım. Trafik hattıymış. Trafik hattında balığa ne diyorum? Trafik hattının dışına mı çık diyorum ya? Allah Allah ya. Çık çıksın gemi boş yerden gitsin ya.
Anlıyor musun?
Ya trafik hattında bağlı avlıyorsun, bir de bağırıyorsun.
Abi hem C B hem amatör, hangi birine cevap vereceğim şaştım ya.
Ağzına girdi şimdi. Emice tamam.
Ne diyorsun be? Ben burada bağırıyorum.
Emice sakin.
Hep de sahipsiz ettiniz bu milleti be. Bu kadar enayilik olmaz ya. Gemi trafiğiymiş. Gitsin boş yerden ya. Bu millet ekmek yemeyecek mi lan?
Doğrudur kaptan, doğrudur.
Amcam isyan etti ya.
Siktirtseniz bana trafiğini mirafiğini be. Bu kadar şerefsizlik olmaz be.
Edil.
Bu millet canından uğraşıyor be. Ekmek parasına be. Oturduğunuz yerden bir şeyleri kumanda edemiyorsunuz ya.
on bir. Türkiye'de.
Safet bağırtırma hacıyı, bağırtırma.
Oldu dokuz yüz ev kiraları.
<laughs>
Ulan be ne, ne güzel dünya be, ne güzel be. İçine sıçayım be, gemi gelmesin ulan, kapatın boğazları gemisinin de sülalesini siktirtmeyin bana.
Ya oğlum Türkiye'li bir şey değil ya. Sektör bir şey diyemiyor. Tutuldu kaldı.
Silifke'yle cevap versin Silifke'yle. <laughs> Ay, amcamı coşturdun ya.